Bir arkadaşın doğum erkanı gerçekleştireceğiz. Bunun için bir Bektaş Kılıç için bir bayan arkadaşa, bir erkek arkadaşa ihtiyaç var. Bir bayan bir arkadaş. Birisi Bektaş'ın annesini simgeleyecek, erkek de Bektaş'ın mürşidini simgeleyecek. Yani öğretmenini. Bir de Kamil için yine bir bayan arkadaş. Buyurun Kamil için. Bir erkek arkadaş, bir erkek arkadaş. Kim olsun? Var mı gönüllü arkadaşlar? İster misin? Benim tutmayı öğrenmek. Yani ellerinizi serbest bırak, ikiniz birden tutacaksınız. Yani bir sen de dokunacaksın ona. Sadece dokunacaksın. Sen de bunu, siz de bunu biriniz tutacak, öbürü de dokunacak. Siz de ona dokunacaksınız, şuna dokunacaksınız. Evet, şimdi Kamil arkadaşlar şey gelsin tekrar. Şimdi anlatıyorum. Ben konuştukça şimdi yapacağınız şey şu. Yani şey olsun diye şimdi. Siz çerağlarınızı bu uyandırılmış çerağdan uyandıracaksınız. Ve yok, ikiniz birden, ikiniz birden. Biriniz yani biriniz. Önce Bektaş sonra da sen. Tamam, önce Bektaş sonra sen. Uyandırdıktan sonra bu topluluk karşısında dara duracaksınız. Siz de darda bekleyeceksiniz artık böyle. Böyle bekleyeceksiniz. Aşk ile bugün burada Kamil Küpeli ve Bektaş Kılıçcanların doğum erkanını gerçekleştireceğiz. Doğum erkanı yapılacak canlara sesleniyorum. Sen Kamil Küpeli can, anneni simgeleyen bacıcan ile mürşidini simgeleyen erkek canın birlikte tuttuğu uyandırılmış çerağdan çerağını uyandır, meydandaki yerine koy ve canlara karşı dara dur. Sen de aynı şeyi yap Bektaş Kılıçcan. Evet. Sen yap istersen önce. Fark etmez. Niyazını yap önce. Evet. Uyandır çerağını. Uyandırılmış çerağı geriye geriye git ve masaya koy. Sonra topluluk karşısında dara dur. Yüzün topluluğa karşı olacak. Şuraya şuraya geç. Tamam. Şimdi sen aynı şeyi yapacaksın Kamilcan. Hı hı. Evet. Öyle dokunacaksın, bir de dudağına götüreceksin. Ondan sonra uyandıracaksın. Yani öğretici olduğu için anlata anlata gidiyoruz arkadaşlar. Evet, sen de geriye geriye, sırtın burada, geriye geriye git. Ve koy buraya. Ve sen de dara dur.
Sol ayağını sola baş bana, kollar işte önde çapraz. Evet. Çerağınızı uyandırmakla ilgili hizmet pirlerinizi, ananızı, babanızı ve yol büyüklerini buraya çağırmış oluyorsunuz. Onlar gerçekleştirdiğimiz bu erkana tanıklık edecekler, kaydını tutacaklar. Burada erkan kapsamında verdiğiniz sözlerin yerine getirilip getirilmediğini denetleyecekler. Yerine getirdinizse dardan indirecekler. Getirmediniz ise dardan indirmeyecekler. Bir sonraki doğum erkanına erteleyecekler. Öyleyse soruyorum sizlere sevgili canlar. Sorularıma eyvallah diye cevap vereceksiniz ikiniz. Hizmet pirlerini, hakka yürüyenleri yaşamınızı kurmak üzere doğum erkanınıza çağıralım mı?
Eyvallah.
Çağıralım mı?
Eyvallah.
Çağıralım mı?
Eyvallah.
Gelip sorgulayıp dardan indirsinler mi?
Eyvallah.
İndirsinler mi?
Eyvallah.
İndirsinler mi?
Eyvallah.
Eyvallah diyen dilleriniz dert görmesin sevgili canlar. Sizlere düşen yükümlülük, hakka yürüyenlerinizin tuttukları kayıtları okumasını sevenlerinize, çocuklarınıza öğretmektir. Okumasını çözdüklerinde doğum erkanınız aynı zamanda onların da doğum erkanı olacaktır. Çünkü hakka yürüyenlerimiz bizlerde yaşamak için kendilerini kendilerinden bir hiçlik zarı ile ayırırlar. Eğer bizler onları diriltemezsek hiçliğimizde asılı kalırlar, sonra da unutulup giderler. Demek ki hakka yürüyenlerimizin sırrı zamanın sırrı, zamanın sırrı zahirin yasasıdır. Hakka yürüyenlerimizi zahir yapabilirsek, yani donumuzda görünüşe taşıyabilirsek sırrına erebiliriz. Çünkü görüneni ölçmek istiyorsak onları gerçekten görünür kılmak durumundayız. Tersi durumda ölenler de öleceğini öğrenir ve bizlere kötü kötü bakmaya başlar. Kendimizi hakka yürüyenlerimizin hiçliğine taşıyamazsak onlara doğma yani zaman olma şansı veremeyiz. Bedensiz olarak aramızda umarsız biçimde dolaşır, beden beden diye ağlaşır dururlar. Onları ağlatmayalım, siz de ağlatmayın sevgili canlar. Şimdi beni dikkatle dinleyin sevgili canlar. Kültürümüzde doğum dendiğinde bu iki biçimde algılanır. Biyolojik doğum ve yol doğumu. Eyleme geçtiklerinde beden donuna bürünmek zorunda oldukları için iki doğum gününüz var sizin. Biyolojik canınız eyleme geçtiğinde siz ananızdan doğdunuz. Bugün biyolojik doğum gününüzdür, unutmayın.
Kültürel canınız eyleme geçtiğinde mürşidiniz gönlünüze bilgi denilen tohumu attı. Ve siz yolda doğdunuz. Açık değil mi yola girdiğiniz gün sizin kültürel doğum gününüzdür. Unutma, ölümsüzlük söz konusu olduğunda ruhun birden fazla ten eskitir. Kültürel anlamda her doğum günü yeni bir ten edinme çabasıdır. Aslında Hakk'a yürüdüğümüzde son tenimizi eskitmemiş olacağız. Bunu hiçbir zaman unutma sevgili can. Unutma, sen annenin ve babanın yaşamının ödülü ya da cezasısın. Unutma, beden ruhun mezarıdır. Yani hapishanesidir. Doğamız bizi kovduğunda ölüm gerçekleşir. Açık değil mi sevgili can? Doğamız bizi kovmadan bu hapishaneden kurtulmak durumundayız ve bunu kendimizi öldürmeden yapmak zorundayız. Unutma, doğum günü çeliğe su verir gibi ruhlara su verme erkanıdır. Unutma, doğum günü ruhun bedenle sevişmesidir. Son sözlerim sizlere şunlar olsun sevgili can. Kendi karanlığına çekilip kimseler görmeden yaşamayın. Aleviliğini kendi sessizliğinde saklamayın. Sözlerinize susturucu takmayın. Bu doğum gününde, bundan sonra anacağın her doğum gününde doğamızın doktoru, kültürümüzün bekçisi Bozatlı yardımcınız olsun. Gerçeği eyvallah. Şimdi dardan rahat duruma gelip düşebilirsiniz. Şimdi hak defterine kaydedilmesi dileğiyle erkanımızı, yol bilgisini simgelediğine inandığımız ve sıvı akıl olarak tanımladığımız demimizden Tanrı, Doğa, İnsan, Hak, Muhammed Ali üçlemeleri anısına üç yudum alarak mühürleyeceğiz.
Daha Allah ile cihan yok iken biz onu var edip ilan eyledik.
Şimdi yine benzer biçimde buna niyaz ederek elimden bardağı alıp üç yudum alacaksın.
Hakka layık hiçbir mekan yok iken
Sonra şeylere, annene babana, sen de annene babana, ondan sonra bana.
aldık hanemize mihman eyledik.
Tamam? Evet. Sen niyaz ederek yine aynı şekilde.
Hakka layık hiçbir mekan yok iken
Şimdi üç yudum al. Üç yudum al. Kendine üç yudum al.
aldık hanemize mihman eyledik. Kendisinin henüz ismi yok idi.
Sonra annene babana üçer yudum alacaklar.
Kendisinin henüz ismi yoktu. İsmi şöyle dursun, cismi yoktu. Hiçbir kıyafette resmi yoktu. Şekil verip tıpkı insan eyledik.
Bu dem bilgiyi simgeliyordu. Görüştük birinci derste. Yok. Şimdi sen bana vereceksin.
Hiçbir kıyafette resmi yoktu.
Boşalabilir mi?
Şekil verip tıpkı insan eyledik.
Allah ile işte burada birleştik.
Evet, sen şimdi aynı şeyi yapacaksın.
Noktayı amaya girdik, yerleştik.
Buna dokunup dudağına götüreceksin anne. Ondan sonra kendin üç yudum alacaksın.
Sırrı küntü kenzi orada söyleştik.
Annene babana üç yudum vereceksin, sonra bana vereceksin.
İsmi şerifini Rahman eyledik. Sırrı küntü kenzi orada söyleştik.
Anne.
İsmi şerifini Rahman eyledik. Aşikar olunca zatı sıfatı, aşikar olunca zatı sıfatı, günde dik var ettik bu semavatı. Birlikte yarattık hep kainatı.
<laughs> Tamam, önemli değil. Yani içiyor gibi yapalım sorun yok.
Namını şanını cihan eyledik.
Eyvallah.
Birlikte yarattık hep kainatı. Namını şanını cihan eyledik.
Kamil Küpeli ve Bektaş Kılıç canlarımızın doğum erkanını böylece mühürlemiş olduk. Nice yıllara diyorum ve lokmasını gelip kesip dağıtacaklar. Lokmanın gülbangı falan var ama onu daha diğer erkanlarda okuyacağım için onu geçiyorum. Şimdi alkışlarla.
Yerleri gökleri yaptık yedi kat.
Evet, pastayı kesecek olan, şey yapan arkadaşlar. Tamam, sizler hepsini buraya koyabilirsiniz.
6 günde tamam oldu kainat. Yarattık içinde bunca mahlukat.
Sonra, en son.
Eskarını verdik ihsan eyledik.
Kalan şaraptan arkadaşlar üçer lokma size dağıtabilirler. Gönüllülük için.
Yarattık içinde bunca mahlukat. Eskarını verdik ihsan eyledik.
O arkadaşlara verebilirsiniz.
Asılsız fasılsız yaptık cenneti.
Tabii kendi adları var burada.
Asılsız fasılsız yaptık cenneti.
Bu erkanın yazılı metni kendileri veriyor.
Huri gılmanlara verdik zinneti.
Bunun doğum gülbangı kısmını çerçeveleyip evinize konuklar geldiğinde onların okuyabileceği bir yere asmak durumundasınız.
Türlü vaatlerle her bir milleti sevindirip şaduhandan eyledik.
Bunu yapmazsanız ve ben de sizin evinize herhangi bir nedenle gidersem yargılanıp sorgularım.
Türlü vaatlerle her bir milleti
Sadece gülbank kısmını, yani doğum gülbangı kısmını
sevindirip şaduhandan eyledik. Adem ile Havva birlik idiler. Ne güzel bir mekan bulduk dediler.
amaç evinize gelen arkadaşlar, mihman, konuklar da okusunlar. Bir eğitim aracı olarak şey olsun, yayılsın.
Cennetin içinde buğday yediler. Sürdük bir tarafa puyan eyledik. Cennetin içinde buğday yediler.
Sürdük bir tarafa buyan eyledik. Vahdet sarayına girenler için, Vahdet sarayına girenler için, Hakkı hakka yakın görenler için, bu sırrı harabi bilenler için, birlik meydanında cevlan eyledik.
Şey gelsin tekrar.
Bu sırrı harabi bilenler için, birlik meydanında cevlan eyledik.
Şimdi anlatıyorum.
Birlik meydanında cevlan eyledik.